Efendim?
Şuna basıyorsun sonra.
Ha, tamam, olmadı. Şu an kayıtlı değilim. Tamam, o zaman vlogu başlatıyorum. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. This is a Piccadilly line. Kayıtta mıyız? Metrodan indik. Caledonian Road'dayız. Yürüyoruz. Hava aşırı soğuk. 1 derece. Kusmaya bastı. <laughs> Ay. Neyse. Hava 1 derece, donuyoruz. 2 tane kaza. Baksana. İki kazak üst üste giydim. Ne güldün?
Şalvar var. Pijama var. İşlik var. Çorap.
Pijama var, bir tane tayt var, bir tane şey.
<laughs> Ay biliyorum o videoyu. <laughs> Ben de onun gibi. Şimdiye kadar hiç ben böyle akşam üzeri bir çekim yapmamıştım. Çünkü telefonumun kamerası hiç güzel çekmiyordu. Şimdi hazır bu kamerayı almışken biraz da böyle akşamüstü İngiltere'yi, Londra'yı size göstereyim istiyorum. Hem de bu Christmas olayları devam ediyor. Bak mesela şurası çok güzel. Orada bir ağaç satıyorlar bak. Ağaçlar satılıyor orada. Acaba sesim iyi geliyor mu? Normalde sesim de iyi gelmiyordu. Hep böyle bağırmak zorunda kalıyordum. Ama herhalde artık bağırmak zorunda değilim. Arkadaşlar bunlar hep sizin için. Size daha iyi bir video kalitesi, daha iyi bir görüntü, ses kalitesi verebilmek için. O yüzden kanala abone olun, videoyu likelayın, yorum yapın. Biz şimdi gidip bir yere oturacağız ve bir şeyler içeceğiz. Sonrasında acıkırız ve Islington'a gidip orada bir şeyler yeriz belki. Ne diyorsun?
Olabilir.
Hani evlilik yıl dönümümüzü kutladığımız yer vardı ya, çok güzel bir Meksikan restoranına gitmiştik. Belki yine böyle oralarda bir şeyler yeriz. Çok güzel. Ben var ya bu kamerayla dağ taşı çekerim. Bakın arkadaşlar çöplerini buraya atmış. İngiltere için şey diyemeyiz yani bence. Ay yerde bir tane bile çöp yok. Ay kimse çöplerini yere atmıyor falan. Burası öyle bir yer değil bence. Hatta çok fazla çöp var yerde.
Sokakların en büyük sorunlarından biri de her yerin çiş kokması. Herkes ya sokağa işeme şeyi var.
Evet. Evet. Londra bazında konuşuyorum. Diğer şehirleri, ülkenin geri kalanını bilmiyorum. Ama burada bir sokakların sidik kokma olayı var maalesef. Bir de şu da var. Hep böyle arda arda sanki kötü şeyleri sıralıyormuşuz gibi olacak ama biraz elleri uzun arkadaşlar. Bir çalma olayını seviyorlar yani.
Zoom bitti. Zoom bitti. Zam bitti, zoom bitti, dere tepe muz bitti. Konuş.
<laughs> Dev hizmet. <laughs> Şimdi Islington bölgesine geldik. Benim karnım çok acıktı ve yiyecek bir şeyler arıyoruz. Nerede ne yiyebiliriz? Biraz etrafımıza bakınacağız. Burada sevmediğim noktalardan birisi şu. Bu yönüyle İstanbul'dan kesinlikle ayrılıyor. Hani böyle dışarıda gezerken biz İstanbul'da karnımız acıktı. Bir restoranın önünden geçerken hemen orada oturup bir şeyler yeriz, değil mi? Hemen yer kalkarız. Ya da böyle bir yer hoşumuza gider, aa hadi oturalım falan deriz. Burada rezervasyonsuz bir yere oturmak mümkün değil. İlla ki her yere önden rezervasyon yaptırman lazım. Yani ya bir gün önce ya sabahtan. Ya bir yere bazen bir hafta önce eğer böyle çok popüler bir yerse.
Bazen bir hafta önce.
Hani kapıdan girer girmez size sordukları ilk soru rezervasyonunuz var mı? O yüzden buraya dair böyle sevmediğim birkaç şeyden biri olabilir bu.
Ya sevmediğim deme bence ya.
Çünkü ben
Buraya da yani farklı olarak burada bir de böyle bir şey var.
ya farklı olarak böyle bir şey var ama hani bu çok hoşuma giden bir taraf değil açıkçası. Hep böyle bir plan, program, her yeri önden keşfetmen lazım, önden araman lazım. Böyle bir yönü var buranın. O yüzden şimdi etrafımızdaki yerlere bakacağız. Bakalım rezervasyonsuz nereye oturabiliriz? Şansımızı deneyeceğiz. Hello. Oh, nice. Çok güzel. <laughs> En güzel masa. Çok tatlı bir masa bulduk.
Restoranında yemek yedik. Muhteşem bir deneyimdi.
Halkımız eğleniyor. Şu an hava 0 derece. Herkes eğlencesinin peşinde. Christmas'ının peşinde. Noel'inin peşinde. Ay! Çok tatlı bir vitrin. Eve geldik. Kameramın şarjı bitti. O yüzden yolumuza telefonla devam ediyoruz. <laughs> Ana haber gibi oldu. Haberi sundum sundum ve şöyle döndüm. Bir tane Meksika restorana gittik. Orada böyle tapas, nacho, quesadilla falan yedik. Ama mekan çok gürültülü olduğu için video çekemedik. Telif yeriz diye. Ama küçük küçük videolar çektim gene. Böyle. Yani çok da diyecek bir şeyim yok. Eve geldik artık.
Artık sözün bittiği yerdeyiz.
Sözün bittiği yerdeyiz. Kanala abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.